Ah nehirlerimin çatlaklığına. Ben gölgesiz bozkırlarda doğdum.
Üzerindeki
Türküler söylenirdi bizim köyün pınar başlarında. Güneş her sabah önce bana doğardı. Arkamda bıraktığım bir anam, bir babam, bir de yanık sevdalım var.
Devri bozeri
Sen ki şehir kızı, bizi size yanlış ayıktırmışlar. Aha Memon'la Zin, aha Şilan'la Berivan. Yanlış tanıtmışlar bizi.
Çavreşe çavr
Sen ki şehirli kızı demişsin ki dağ adamı sevmeyi bilmezsin.
Evi çımadile.
Yazıklar olsun, ne diyeyim ki?
Ben.
Ben ölüyorum.